Karıcığım geç kalmadık değil mi? Kızmadın.
Ne biçim laf o? Yemek randevusuna gelir gibi.
Ne bileyim ben, biz seninle dışarıda çok takılmıyoruz ya, bilemedim.
Benim suçum mu bu?
Yani ben seni gezdirmiyorum hiç.
Yani.
Siz neyi tartışıyorsunuz şu an?
Ya insan karısıyla aynı iş yapmayacak. O zaman profesyonellik ortadan kalkıyor.
Evet, nerede ev?
Şurada. Kapıda korumalar var. İçeride kaç kişiler bilmiyorum. Dikkatli girin.
Tamam, hadi sen eve.
Kartal. Ya benim ağzımı açtırma. Buraya benim sayemde geldiniz. Ne zaman, nereye, nasıl gideceğime ben karar veririm, tamam mı?
Ama ayıp oluyor bak alemin içinde. Tamam, nasıl diyorsan.
Evet, hadi.
Hadi, hadi. Hadi arabaya bin.
Kartal.
Kızım burada ne olacağı belli değil. Gel ağzına gir o zaman mermilerin. 2 dakika uzağında bekle diyorsun.
Burada bekliyorum, tamam mı? Hadi.
Biz Efe'yle arkadan dolaşalım. Oradan gireriz. Siz silah sesi duyunca önden dalarsınız.
Eyvallah.
Hı hı.
Burada bekliyorum, tamam mı? Hadi.
Saygılar.
Saygılar bizden.
Hadi hacım.
Sen soldan devam et.
Seni bırakmam peşimize öyle mi? Çetin Bey çıkmamız lazım. Baybars Bey'in emri.
Çetin!
Onları kurtarmak istiyorsan gereğini yap.
Lan oğlum. Ne oldu? Şehsuvar iyi misin?
İyiyim ya.
İyi mi? İyi iyi. İyisin değil mi lan? Gene vuruldun lan. Hacı! Kaçıyorlar! Ne yapacağız? Kartalları alalım önce.
İyi misin? İstersen biraz dışarı çık, hava al.
Kılıç.
Beni unutmamışsın. Gururum okşandı. Bunca zaman sonra karşılaştık, biraz hasbihal etmeyelim mi? Gel konuşalım. Belki anlaşabileceğimiz şeyler vardır.
Vuruldun ya gene be oğlum.
Ah be Ruşen Aga ya aman.
Öbür yaran açılmadı değil mi?
Yo iyiyim ya aşılmadı. Sıyırık zaten bu ya delinmedim bak.
Aman.
Koltukların arkasına kadar adam saklamış. Hakikaten dedikleri kadar bu var mı?
Vuruldu gene bu.
Ama sen gene be. Ya birader sen ne meraklısın vurdurmaya.
Ya of baçan bir şey yok ya. Sıyırdı delinmedi bir şey yok. Da ya bu kadar adam bu eve nasıl sığdı? Çok kalabalıklar ya.
Hiç sorma.
Peşinde olduğumuzu da biliyor artık.
Yerin dibine girer şimdi.
Hadi.
Kamil yardım et.
Allah!
Allah anca şimdi gelir aklına zaten. Heh.
Ah Allah Ruşen Aga ya.
Allah Allah da kul kul mu acaba?
Ah ne güzel dedin.
Gidiyordum biliyor musun? Senin sayende yarı yoldan döndüm.
Ne alakası var benimle?
Var var. Seninle alakası var. Babamın doktorunun peşinde birileri varmış Bahar.
Her yerde adamlarım var diyorsun yani.
Öyle. Babam önemli. Onun hesap edemediği şeyleri ben hesap eder düşünürüm yeri geldi mi.
Bravo Kılıç.
Hiç değişmemişsin. Hala ukala, dik başlı. Ama her zamanki gibi asil.
Değişmek için bir nedenim olmadı.
O aileye girmişsin. O minik kuştan bir de çocuk yapmışsın. Evde terlikle geziyormuşsun Bahar.
Zeka nedir biliyor musun Kılıç?
Nedir?
Bilmemene hiç şaşırmadım. Anlatayım. Zeka, değişime uyum sağlama becerisidir.
Hawking alıntısı.
Hı hı.
İlginç. Çünkü benim için zeka değişime yön verme becerisidir. İstemediğim bir duruma uyum sağlamak saçma. Ama durumu değiştirmek, bak işte o tam benlik. Tabii durumun da buna ayak uydurması lazım. O herif senin durumuna ayak uydurup değişmesi mümkün değil.
Onu hiç tanımıyorsun.
Seni tanıyorum Bahar.
O eskidendi. Çok gençtim. Senin nasıl bir ruh hastası olduğunu bilemeyecek kadar genç.
Ben de gençtim. Ama senin değerini bilebilecek kadar da akıllıydım. Yıllar sonra bile seni aklımdan çıkarmadım ben. Evleneceğin zaman 7 yıl sonra ilk defa İstanbul'a geldim. Düğününe gelmek için ama senin o elbiselerle Instagram'da paylaştığın fotoğrafları görünce dedim ki bu bir oyun. Önünde sonunda bitecek bir oyun. Bahar,
Dokunma bana.
sence de bu oyun biraz fazla uzamadı mı? Bak, istersen her şeyi bir kalemle silip bitiririz. Babam biraz buralardan uzaklaşmanın bana iyi geleceğini düşünüyor. Haklı da. Eğer istersen her şey biter. Bu kan, bu şiddet, bu savaş, bu senin çocukluğundan beri nefret ettiğin her şey böylece biter.
Anlaşmak dediğin bu muydu? Tamam. Kabul.
Kabul mü?
Hı hı. Nereye istersen oraya gidelim. Ama bir şartla.
Nedir?
Silahını bana vereceksin. Ben de kafama sıkacağım. Ne oldu? Aklına yatmadı mı? Hay Allah ya. Kısmet değilmiş kılıç. Bu sefer de kısmet değilmiş.
Nerede lan bu kız? Nerede bu kız? Bahar! Ya. Neredesin sen? Ödüm koptu sana bir şey oldu ya.
İyiyim, iyiyim.
Oh. Nereye gittin? He?
Ya ben Çetin'i arabanın içinde görünce peşlerinden gittim
Ama
ama yetişemedim. Araba çok hızlı gitti. Yarı yoldan döndüm.
ben bundan sonrasını hallederim.
Sana bir şey olmadı ya. Oo.